Polatlı'da bir çocuk annesi Sevcan Güven, evinin geçimini sağlamak için 5 yıldır okul servisinde şoförlük yapıyor. Kadının güçlü olduğunu vurgulayan Sevcan Güven mesleğe başlama hikayesini ise şöyle anlatıyor.
Bu mesleği 5 yıldır yapmaktayım. Severek ve isteyerek yapıyorum. Abilerim 10 yıldır bu mesleği yapmaktalardı. Onlardan gördüğümden çok hoşuma gidiyordu. Ve araba kullanmayı da çok seviyordum. Araba kullanmayı da çok sevdiğim için hani ben bu mesleği yapmak istiyorum dedim. Birçok tepki alacağımı biliyordum. Onlar da biliyorlardı. Ama her zaman biz senin ne olursa olsun arkandayız dediler. Beni desteklediler. Şu an yaptığım meslekten gurur duyuyorum ve severek yapıyorum.
Polatlı'da okul servisiyle öğrenci taşıyan Sevcan Güven'i görenler şaşkınlıklarını gizleyemiyor.
İnsanlar ilk başta böyle beni gördüklerinde çok şaşırıyorlar. Aa, kadın şoför falan diye böyle tepki gösteriyorlar, şaşırıyorlar.
Şaşkınlığın yerini alkışa bıraktığını söyleyen Güven, Polatlı halkından büyük destek gördüğünü söyledi.
Sonrasında yolundan giderken alkışlayan kadınları gördüm ben. Kadınlar yolda bile gördüklerinde gurur duyuyorlar, çok mutlu oluyorlar. Aileler o kadar çok mutlu oldular ki iyi ki bayan şoförsünüz, biz sizle daha iyi iletişim kuruyoruz diye çok desteklediler beni. Buradan Polatlı halkına ayrıca teşekkür ediyorum destekledikleri için. Çok teşekkür ediyorum.
Şoför Sevcan'ın taşıdığı minik bir o kadar tatlı öğrenciler de şoförlerinden memnun.
Peki Sevcan ablanın şoförü musun?
Evet.
Nasıl yolculuk geçiyor sizde?
Güzel.
Siz seviyor musunuz gençler?
Evet. Evet.
Buradan bütün kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Kadınlar güçlüdür. Her zaman kendilerine güvensinler. Her şeyin üstesinden gelebileceklerine inansınlar. Biz her şeyi yapabileceğimize, gücümüzün yettiğine inansınlar. Biz güçlüyüz. Bunu bilsinler yeter.
Sevcan Güven'in ağabeyi Seçkin Güven, kız kardeşinin ailesi olarak yanında olduklarını ve gurur duyduklarını söyledi.
Kız kardeşim bir kadın olarak bu işi yapabileceğine inandık. Biz de her zaman teşvik ettik, arkasında durduk. Kendisine araba verdik. Yapsın diye uğraştık. Yani her zaman kendine inansın, güvensin. Bir kadın olarak yani yapamayacağı bir şey yok. Bizim kadınlarımızın hepsi güçlü. Türk kadınların hepsi güçlü. Kız kardeşim de güçlü. Yani bu işlerin erkeğe bayanı yok. Herkes her işi yapabilir yani.